Ben şu an Human Fall Flat oynayacağım arkadaşlar. Human Fall Flat biliyorsunuz ki oynamayalı bayağı oldu. Yani nasıl söylesem size yani bayağı bayağı oldu. Ee, şimdi yeni o mod yani yeni harita gelmiş oyuna. Orman haritası diye. Bugün sizinle bu harita oynayacağız. Bakalım nasıl bir haritaymış, hep beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar iyi biliyorsunuz kaç gün ıı, yani kaç bayağı olma o, oldu oynamayalı arkadaşlar. Böyle bir çıkalım şuradan. Aa niye çıkılmadı? Arkadaşlar böyle bir arada sırada olmayabiliyor. Nasıl söylesem size yani tutamayabiliyor karakter. Bakın bak niye mesela olmadı. Gördüğünüz gibi tutabile, tutamayabiliyor yani karakter arkadaşlar. Şimdi buradan geliyoruz. Yani haritamız geldi bu arada arkadaşlar. Buradan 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 buradan. Abi neden olmadı? Birazcık gidiyoruz arkadaşlar. Böyle olmaz mı? Şöyle git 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 git. Tamam. Daha yeri, ilk yeri geçemediysem toho toho. Ne bileyim yani. Hop. Bak olmadı mı abi? Neden olmuyorsun ya? Tutun ya. Tutunmaktan ne anlıyorsun? Bak arada sırada tutunmuyor ya. Deli olacağım ya. Tutun sana. Ya tutun tutun. Ya yine başladı. Vay. Hı. Hı, sonunda. Şimdi bıraktık kutuyu buraya. Buradan vay anana çıkamadım. Buradan kutunun üstüne çıkıyoruz. Buradan da gidiyoruz. Buradan da buradan da şuraya atlıyoruz. Olmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olmayabiliyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi şuradan. Abi tutunur musun ya? Tutun ya, tutunacaksın. En kolay şey ya oyundaki. En kolay şey. Aman. Şimdi buradan çıkıyorum. Buradan çıkıyorum gördüğünüz gibi. Buradan da çıkıyorum gördüğünüz gibi. İki şeyimle tuttum gördüğünüz gibi. Yes, yes, yes. Yes, yes. Huah. Şimdi tamamdır. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim lan? Buradan gidilmez. Ne yapacağım acaba?
Şimdi arkadaşlar. Abi ya. Deli oluyorum bazen ya. Bak gider misin şuraya ya? Sinir etme bak beni, yine oyun bak. Çıldırıyorum bak, yapma şunu bana. Tamam. Çıktım mı? Çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Tamam tamam. Kablo. Şu kabloyu alıyoruz. Ve aşağı doğru alıyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya koydum gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi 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 şimdi. Şunu açacağım. Şunu açacağım. Şunu şunu açabilir miyim? Açabilir miyim? Açabilir miyim? Tamam güzel. Hayır, neden açamadım? Abi onun içinde mavi mavi şey var ya. Ya. Şimdi. Şöyle. Çık çık çık. Tamam tamam. Tamam çık çık çık. Oo yaptı. Kolaydı. Şimdi arkadaşlar bunu bu tarafa doğru götürüyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki yeni haritamız geldi. Bayağı oynama, o, oynamayalı bayağı çok oldu arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki ne. Şimdi şuraya geliyoruz. Şimdi şuradan geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi. Şimdi. Heh, tamam tamam tamam. Tamam şimdi. Şimdi. Allah'ım. Tamam. Arkadaşlar şimdi bakın gördüğünüz gibi buradan bunu geçtim. Buradan bunu açtım arkadaşlar. Buradan ilerliyorum. Şimdi ilerledim gördüğünüz gibi. Şimdi bunun üstüne falan çıkacağım işte. Bu ne lan? Bu ne lan? Butona bassan gelir mi acaba? Bastım mesela. Şu, şu an mesela bastım.
Asansör çalışmıyormuş ha. Ha tamam. Şimdi bunu bu tarafa doğru çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek. Oldu mu? Oldu mu? Koş. Koş oğlum koş. Koş lan. Ne anladım ben bu işten, kapandı bu. Bu kapandı. Şimdi şöyle yapalım. Böyle böyle yapalım. Böyle yapalım. He tamam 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 tamam. Bir saniye bir saniye arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi şunu buradan buraya geçiyorum. Vay. Ha, tamam. Vay oyun kastı. Şimdi. Bak arkadaşlar. Bu oyun bakın şunu şuraya getireceğim, tamam mı? Galiba bu buradan çeviremeyecek gibi bir şey. Tamam bak. Şimdi bak mesela ben bunu buradan gittim ya. Mesela bak zor olması lazım bak mesela örnek veriyorum. Bak mesela böyle değil bak mesela örnek vereyim bak. Anladın mı? Bunu birazcık daha yana getirmem lazım. Bunu birazcık daha yana getirmem lazım. Nasıl olacak ya? Bir saniye. Şimdi şuradan şöyle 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 şöyle. Tam dur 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 dur. Ha, odaya birisi katıldı. Dur dur. Dur. Alsana şunu. Ha, tamam. Şimdi adam geçiyor, dur. Geçti mi lan? Geçti mi acaba? Geçti mi ki? Vay buga girdim ay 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 ay. Mal oyun. Geçti mi acaba ki karakter? Oğlum git git. Lan gitsene. Lan git diyorum, spawn point al, spawn point al. Lan git spawn point al lan. Aldın mı? E, geri zekalı düştüm oradan. Nerede bu? Aman. Ben kendi işimi kendim halledeceğim galiba. Yoksa böyle olmayacak. Sen yürü git, çevir onu, çevir onu. Bir git de geçirir misin? Beni bırak. Beni bırak, beni bırak diyorum. Sen çevir onu, çevir. Çevir. Çevir çevir çevir. Çevir çevir. Çevir çevir, ben gideyim. Ben gideyim. Aç. Oğlum atsana. Ya iki saat uğraştık bak burada. Çevir. Ya gittim mi oyundan ya? Lan çevirsene şunu. Çek şunu. Çek. Çevirsene oğlum, çevir çevir diyorum. Aç diyorum, geçeyim. Senin ağzına tüküreyim ben. Şunu çevir çevir.
Oğlum çevirsene. Aç. Aç tut. Tut çevireceğim. Tut. Tamam çevir. Çevir şimdi. Bu tarafa bu tarafa bu tarafa doğru çevir. Çevirsen bir boka yara. I Q. Çevir çevir. Çevir. Aa açtı. Açtı. Açtım mal. İki saattir bunu yapacak. Oh geçtim tamam. Şimdi güzel. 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 Şimdi çek noktasını yenile diyoruz ve burada doğuyoruz arkadaşlar. Güzel. Tamamdır. Şimdi bunu ne yapacağımı biliyorum. Kardeşim sen bir geçilir misin ya lütfen ya. İşim gücüm var hadi. Hadi hiç uğraşamam. Hadi. Hadi ya ikimiz düştük. <laughs> Havada tutacağım, dur dur. Havada tutabilir miyim? Hay tuttum ha. Tutamadım ha, havada tutamadım. Yere düşünce tuttum. Şimdi arkadaşlar bakın buyla bunu geriye doğru çevirin, bu tarafa doğru getirin, bu duvarı kırın arkadaşlar. Tamam bakın bu yeni harita. Bu oyundaki harita yeni harita. Nasıl indirildiğini biliyorsunuz zaten. Şimdi buradan Allah! Geçemedim. <laughs> Öldüm ya. Geliyorum. Oy havada ipe çarptım. Havada ipe çarptım. Bunu kırmamız mı lazımdı ya? Kırmamız lazımsa geri çevireyim, kırayım ben onu. Şimdi. Ha tutum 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 tamam tamam, kırmamız lazım değilmiş arkadaşlar. Kırmamız lazım değilmiş. Vay ananı yanlışlıkla. Olabiliyor böyle şeyler. Geri çek geri çek. Geri tut geri tut. Ha ha tuttum. <laughs> Yes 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 yes. Arkadaşlar güzel gidiyoruz şu an. Acayip iyi gidiyoruz. O Human Fall Flat biliyorsunuz ki oyunun final serisini yapmıştık. Haritaların hepsini bitirmiştik ve oyuna yeni güncelleme ve bir tane ada geldi sadece. O da orman adası. Yakında büyük ihtimal yeni ada gelecek. Bir tane harita getirdiğine göre arkadaşlar oyun. Bayağı I Q yanlışlıkla zıpladım ya. Manyak mıyım neyim ben? Neyse sıkıntı yok. Adam geçmeye çalışıyor arkadaşlar ama geçemiyor. Tabi ben varken. Şunu atlayalım şöyle. Buradan da atlayalım. Buradan da atlayak. Buradan da çıkak. Çık çık. Ay küçük. Tamam. Şimdi. Hayır. Sinir olacağım ama. Arkadaşlar bakın buradan bu karşıya atladım şimdi. Ya bakın şuradan şu karşıya atlayacaksınız. Buradan buraya çıkacaksınız. Tamam mı? Ondan sonra da galiba şu karşıya atlayacağım. Evet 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 evet. Şimdi gidiyorum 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 gidiyorum. Düzgün gidip şöyle atlayıp tamam. Tamamdır. Tamamdır. Güzel atladım. Şimdi şu kutuyu alıyoruz.
Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aşağı indikten sonra bu kutuyu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bu kutuyu buradan böyle çıkıyoruz. Çıkamadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkmayı yine beceremedim arkadaşlar. Çıkmayı yine becerdim bu sefer arkadaşlar. Bu sefer yine becerdim. Ay bu sefer çıkamadım. Şimdi geri doğru geliyorum, zıplıyorum. Bir tane elimdeydi, tamam. Buradan da çıktım, çok güzel. Şimdi ne yapacağım? Heh, buradan bunun karşına mı geçeceğim? İnşallah düşmem. Düşersem küserim. Bak oyun, düşersem küserim dedim bak sana. Ne dedim ben? Düşersem sana küserim dedim. Bak düşersem bir daha oynamam dedim bak seni oyun. Bak bunu iki yüz kere söylüyorum. Çık. Çık helal. Çık buradan, atla atla. Atla. Atla kardeş, atla, başarırsın. Helal. Helal. Çok güzel. Şimdi uçaklı bölgeye geldik. Bizim adam oyundan çıkmış. Uçaklı bölge. Bu uçaklı bölge biraz zor olabilir. Şimdi şunu alıyoruz. Bunu buradan çık çık çıkar çıkar çıkar. Çıkar lan. Dur, iki ayağı elinde tut. Tut şu elini. Çıkar lan çıkar. Çek çek çek. Şöyle yapacağım. Şimdi şu elinde de tut. Çek lan çek. Tamam, helal olsun. Helal olsun. Şimdi arkadaşlar bunu bu tarafa doğru çekiyoruz uçağı. Çekiyoruz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekiyorum. Çekiyorum çekiyorum. Lan o baga mı girdi lan oradan? Deme lan. Vay I Q. Bak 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 bak. Bak ne yapıyor bak. O uçağı ne yapıyor bak. Bak bak bak. Bak. Bak sinir olacağım. Şimdi. Olur bence hadi. Çektim git. Gidiyor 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 tamam. Hani gitmedi. Ya. Sinir olacağım kardeş. Oradan nasıl düşemiyorsun yani, ben onu anlamadım. Vay I Q şuradan. Vay I Q. Vay I Q çıkamadım bu şuradan. Ama buradan çıkarsın. Yes. Please. Yes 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 yes. Şimdi şunu al. Şunu al bak şunu. Tamam çek şunu. Hayır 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 hayır. Şunu al. Tamam, al bunu. Çıkar şunu çıkar. Kardeşim çıkar. Üf. Şimdi şuradan çıkartamadım arkadaşlar. Şunu çıkar çıkar çıkartır mısın? Allah'ım ya.
Ay, deleden bir oyun. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, bu oyunu oynamayın. Dele diyor. Ben oynuyorum ben. Ben kafayı yiyorum. Siz oynayıp kafayı yemeyin arkadaşlar. Çıkartacağım çıkartacağım. Taktım arkadaşlar. Bir saniye hemen. Şimdi arkadaşlar sonunda bunu çekebildim bu tarafa doğru. Şimdi bunu çekti, çekince bunun üstüne çıkıp, tamam mı? Buradan da Spider-Man gibi olmadı arkadaşlar. Şimdi bunu bu tarafa doğru yapıp bu taraftan böyle yapıp böyle aynı Spider-Man gibi çıkacaksınız. Dur, bu olmadı. Bir daha yapıyorum, bir daha yapıyorum. Hop, bir daha yapıyorum, bir daha yapıyorum. Hop, bir daha yapıyorum. Sallanıyorum iyice. Allahu Ekber diye geçiyorum gördüğünüz gibi. Spider-Man gibi uçuyorum. Tamamdır. Spider-Man gibi uçuyorum. Aa, olmadı bak bu. Mesela örnek veriyorum, olmadı bak. Bak mesela bak bu oldu bakın mesela. Örnek veriyorum, yavaşça bakın gidiyoruz gördüğünüz gibi. Yani olmadıysa Spider-Man gibi böyle uçabilirsiniz. Bakın hala yapıyorum. Bakın yine yaptım, gördünüz mü? Spider-Man gibi uçacaksınız. Aa bak mesela bak bu olmadı. Bu parmağı geçecek bak. Bak bak yine olmadı. Şimdi bak. İyice sallanıyorum sallanıyorum. Hayır. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yanlışlıkla düştüm. Ne var bunda yani? Herkes yanlışlıkla düşebiliyor. Vay I Q. Şuradan çıka çıkamadım mı yani? Onu mu şey yaptın? Vay I Q sene. Arkadaşlar şimdi bakın bu arabayı alıyorum, tamam mı? Bu arabayı bu tarafa doğru getireceğim. Bakın iyi izleyin şimdi. Getiremedim. Allah belanı vermeye. Hayır hayır hayır. Hayır sakın. Hayır. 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 Hayır araba hayır. Arabayla cebelleşiyorum ya. Hayır hayır. Lütfen. Lütfen. Ya. Ya. Ne kazık yedik. Ya. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın. Buradan geldim. Salak gibi daha yeni arabaya düşürdüm arkadaşlar. Bu sefer bu hata olmaz inşallah. Şimdi arkadaşlar bu arabayı alıyoruz gördüğünüz gibi. Aynı pro parkur gibi bu arabayı aldım gördüğünüz gibi. Ya becerikli miyim neyim? Evet bu arabayı aldım gördüğünüz gibi. Bakın bu arabayı buraya getiriyorum. Bakın boş yaptım şu an bak gördüğünüz gibi. Bak bak şu an salak gibi bakın. Bak aşağı düştüm bak. Gördünüz mü? Aşağı düştüm. Tamam aşağı düşeyim, bir şey olmaz. Düş aşağı.
Arkadaşlar bakın oradan onun üstüne çıkıp buradaki mavi kolu alacaksınız arkadaşlar. Kamptaki mavi kolu. Ve bu mavi kolu var ya, bu mavi kolu. Ha. Aynen bu mavi kolun var ya ben. He. Bu mavi kolu. Bakın şuradan geçirebilirsem tamam. Mavi kolu aha da buraya getireceğim. Hayır buraya değil. Buraya değil. Geri zekalı. Şunun yanına. Heh, tamam. Şimdi kırmızı kabloyu da getiriyorum. Mavi kol diyorum ya ben buna. Manyak mıyım neyim? Evet, kırmızı kabloyu getiriyorum. Şimdi kırmızı kabloyu getirdim. Bu kırmızı kabloyu da buraya taktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunu böyle açacağım. Tamam mı? Açacağım. Pro parkurum gibi. Bakın bunu da açıyorum gördüğünüz gibi. Ya pro muyum neyim ben arkadaşlar ya? Değil mi? Pro muyum sanki ya? Şimdi butona basıyorum. Aşağı doğru bek- indirmesini bekliyorum arkadaşlar. Şimdi inecek. Basamadım mı acaba? He? Basamamış olabilirim. Şimdi anlamıyorum ki. E şimdi basmış olabilir miyim acaba? Bekleyin. Tamam olabilir. Bir saniye arkadaşlar. Aa, basmış mıyım yok. Seçeneklere gelelim. Ses efektlerini açayım ben. Tamam bastım bu sefer. Basım. Ha tamam bak bu sefer indi. Aynı basım. Basamamışım galiba. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Şimdi bakın arkadaşlar burayı biliyorsunuz geldiğimiz yer. Bu sefer arkadaşlar oyun bizi don- dönme dolabı gibi don- dolandırıyor biliyorsunuz. Zaten bu oyunun işi bu. Bakın buradan geliyorsunuz arkadaşlar bu sefer. Buradan bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunu alıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada asansörü oradan çağırsaydınız olmayacaktı. Şimdi yuk yani buradan çağırsaydınız asansörü çok önce. Tamam bak bu sefer de yine bastım. Ve bunu elime alıyorum ve havaya kaldırıyorum. Şimdi çıkmasını yukarı bekliyorum. Evet. Tamam ya. Neredeyse var ya çok az kaldı ya. Acayip az kaldı arkadaşlar. Biliyorum videomuz uzun oldu. Arkadaşlar şimdi bu, o yukarıdan buraya gelip buradan buraya atlayacaksınız. Şimdi ben halledeyim geliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın geldim buraya, saving aldım. Şu tahtayı alıp arkadaşlar şu buzun üstüne koyup yandaki şu buzu da şuraya getirip hemen geliyorum arkadaşlar. Çünkü video hemen kesilir. Arkadaşlar şimdi bunun tahtanın bunun üstüne koydum arkadaşlar, buraya geldim. Şimdi hemen halledeyim. Arkadaşlar şimdi şuradan şuraya atlayıp arkadaşlar şuradan da geri onun üstüne atlayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan şunun bakın şu mavi şeyin üstüne atlayacağım, hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar bundan sonrası artık bunun üstünden geçip arkadaşlar bu oyunu bitirmek. Şimdi arkadaşlar bu evin içinden geçiyorum. Hayır hayır dur bir saniye. Bu evin içinden geçiyorum arkadaşlar. Ve bunun üstüne atlıyorum, bu oyun bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.